Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi abone özel video çekeceğim. Çekeceğim. Bu videoya en az bir like gelsin. Sadece bir like gelsin. Ay abone gelsin. Bir abone daha olun. yirmi abone özel video çekeceğim. Plaket gelir gelirse bunu arkadaşlarım için söylüyorum. Plaket gelirse gelirse sınıfıma YouTube plaketini hediye edeceğim. Onun için on milyon abone lazım. Şimdi gümüş. Gümüş okulda bayağı çalıştım. Onun için bütün arkadaşlarımı, hatta öğretmene ne kanalımı söyledim. Öğretmen açtı. Öğretmen bile abone oldu. Oldu. Bayağı abonemiz var. Lütfen bir abone daha olun. yirmi, yirmi abone özel video çekeceğim. Çekeceğim. Evet ama çok kısa olmayacak. Eğer gerekirse sizin için bir saat çekeceğim. Çekeceğim. Onun için, için uzun bir süre düşünmem lazım ama ne yapacağımı. Bay bay.